Burası 93-95 yılları arasında okuduğum üniversitenin kapısı. Sonunda buldum. Çok değişmiş etraf. Bina aynı ama. Bu ağaç yoktu, büyümüş. Buralar böyle yine yeşildi. Sonra şurada otobüsten iniyorduk biz hemen. Hemen burada otobüsten iniyorduk. Tramvay buraya kadar gelmiyordu. Tramvayla belli bir noktayı yol alıp otobüse biniyorduk. Sonra buradan iniyorduk. Yine buradan evimize gidiyorduk. Evimiz Nalçacı'daydı. Nalçacı'da da bir tur atarım ben şimdi. İnşallah. Oradan alışveriş yaptığımız kocaman kocaman iş yerleri vardı. Galiba bir tanesi Nüve'ydi. Güzel yıllardı ama ben 2 yılda zaten örgün eğitimden sıkılmıştım. Sonra da Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Arkasından staja başlamayı kazandım. Mali müşavirlik staja başlamayı, arkasından mali müşavir oldum. Bundan sonrasında herhalde biliyorsunuzdur. Evet. Mali müşavirlik mesleğini buradaki öğretmenlerimiz heveslendirmişti bizi. Çocuklar okuyun, mali müşavir olun. İleride aranılacak kişiler olacaksınız demişlerdi. Onlardan birisi benim bence. Selçuk Üniversitesi'nde okumuştum. Oraya da geldik inşallah. Kampüs sağ mı? Evet. Herkes de alıyorlar mı acaba? Ben burada okuduydum. Bir tur atıp çıkacağız diyelim.
Ben öğrenciyim. Alacaklar.
Ha, sen öğrenci misin? İyi. O zaman öğrenciyi götürüyorum diyeyim. <laughs> Biz okurken Selçuk kampüsüydü. Alaaddin Keykubat kampüsü olmuş. Selçuk Üniversitesi Alaaddin Keykubat kampüsü. Söylemesi de zormuş. Kimsiniz dediler. Yanımda öğrenci de var zaten. Ben de eskiden burada okumuştum dedim. Buyurun dediler. Fazla sıkıştırmıyorlar demek ki. İşletme fakültesi nerede? Sen biliyor musun yerini? Eskiden sanki şöyle biraz gidip solda görüyordum. Solda derse giriyorduk sanki biz. Şu nere? Furkan Kocaman Erasmus evi. Erasmus. Erasmus neydi? Konuk evi var burada. Ha tamam. Konuk evi var. Dışarıdan gelenleri misafir ederler. Rektörlük sağdaymış. Neyle gidelim, sağ mı? Tamam. Hukuk fakültesi. Hukuk fakültesiyle beraber yan yanaydık biz. Ya.
Sağdaymış. Eskiden aynı binadaydık. Bakalım. Fen Fakültesi, Mimarlık Tasarım. Mimarlık da azıcık ilerideydi.
Şurası mı?
Adalet Meslek Yüksekokulu, Hukuk Fakültesi, Fen Fakültesi, Eczacılık Fakültesi. Kocaman olmuş. Her yer bina olmuş. Bina aslında hiçbir şey. O yüzünden Fen Fakültesi. Hukuk Fakültesi orası, Fen Fakültesi de burası. Bizimki şöyle azıcık daha sağdaydı galiba. Bakın.
Burası mimarlık.
Eskiden oranın devamı yoktu. Şu Fen Fakültesinin devamı yoktu. Ha, şurasıydı sanki bizimki. Değişmiştir işte, ne olacak? Şuralar benziyor hatırladığım kadarıyla. Buraları benzettim bizim okulumuza. Eskiden sanki ben burada okumuştum. O zaman da Fen Fakültesi orada vardı. Metro buraya kadar gelmiyordu. Belli bir kısmı metro ile geliyorduk. Sonrasını otobüsle geliyorduk. Kampüse otobüsle geliyorduk. Mesleki Eğitim Fakültesiymiş.
Yılında okudum burada. 91.
93-95'te okudum.
Heh, 93. Doğru.
Burası olamaz çünkü 99'da yapılmış. Burada görevli birisi şu yandaki bina dedi. Oraya bakalım. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu İşletme Bölümüydü benim bölümüm. 2 yıl buraya okumuştuk. O kadar yoğundu ki derslerimiz. 4 yıllık işletme okuyanlar öğlenleyin gelip yatıyordu. Biz akşama kadar okuyorduk. Zaten arkasından da Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. İşte okulum benim. Ben burada tam 2 yıl dirsek çürüttüm. Turizm Fakültesi. Turizm bölümü okuyanlar da buradaydı. Onlarınki de 2 yıldı o zamanları. Evet. Turizm. İyice kapısı kilitli. Bakalım. İçeriği de hatırlayacak mıyım? Hatırlamadım. Güvenlik falan da yok. Kapısı da pek kilitli. Öğrenci mi yoktur nedir? Burada öğrenci mi yok? Niye kilitli böyle?
Depremden dolayı online ya artık.
Ha, onun için. Yoksa çalışıyor değil mi bu bina? Hala çalışıyor. Allah Allah. Ömrümüzün 2 yılı da buralarda geçti. Allahu Ekber. Selçuk Üniversitesi kampüsü. İşte böyle bir yer. Benim okuduğum üniversite Sosyal Bilimler. Fen Fakültesi eskiden de vardı. Turizm Fakültesi. O zaman da bizimkilerle beraber okuyorduk. Turizm Fakültesi. O mavili yer Tıp Fakültesi. Fen Fakültesi. 30 yıl önce de Fen Fakültesiydi orası. Burası da Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu. Benim okuduğum yer. Selçuk Belediyesi'nin bankının hizmeti.
Biz okurken arabası olan bir arkadaşım vardı. Onu kıskanırdık. Biz de aldık aradan yıllar geçtikten sonra ama elhamdülillah işte. Çok şükür. Hadi gidelim. Selçuk Üniversitesi.